Merhaba arkadaşlar. Öncelikle belirtmek isterim ki ben doktor değilim ve tıp alanında herhangi bir eğitimim yok. Ancak şifalı bitkiler ve günlük hayatımızda daha sağlıklı nasıl yaşayabileceğimiz konusunda büyük bir ilgim var. Bu videoda paylaşacağım bilgiler sağlam temellere dayanıyor. Karaciğer, sindirim süreciyle karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Bilinmesi gereken en önemli şey, gıdaların kalitesinin genellikle çok kötü olabilmesidir. Ne kadar fazla yersek, karaciğere o kadar fazla yük bindiririz. Eğer karaciğer aşırı çalışırsa zarar görebilir. Bu yüzden alkol ve ilaçların karaciğere zarar verdiği söylenir. Çünkü karaciğer, detoksifikasyon sürecinde toksik olmayan ancak karaciğere zarar verebilecek daha zayıf maddeler üretir. Karaciğer, diğer vücut bölümleri gibi hasar gördüğünde vücut onu iyileştirmeye çalışır. Ancak bu iyileşmenin sorunlu yanı, karaciğer hücrelerinin normalde hasar gören hücreler yerine farklı türde hücreler üretmesidir. Bu da karaciğerin işlevini kaybetmesine, etkili bir şekilde çalışamamasına yol açar. Bu duruma karaciğer fibrozu denir ve eğer karaciğer zarar görmeye devam ederse, fibrozu siroza veya karaciğer kanserine dönüştürerek sonuçta ölümle bitirebilir. Karaciğer fibrozunun başka bir kaynağı ise hepatit gibi hastalıklar olabilir ve bunlar arasında en yaygını alkolsüz karaciğer fibrozu veya yağlı karaciğerdir. Yağlı karaciğerde karaciğer fibrozisinin ana nedeni ilaçlar değil, yetersiz beslenme, aşırı tuz, şeker, un ve özellikle tahıl tüketimidir. Karaciğer, gıdaları metabolize edip enerji sağlamak için glikoza dönüştürmekle sorumludur ve sorun bu depolama işleminin bozulmasıdır. Eğer fazla miktarda depolama olursa, karaciğerin metabolizasyon süreci bozulur ve karaciğer bu depoladığı tahılları başka bir yerde, örneğin karaciğerde depolamaya başlar. Bu durumda karaciğerin iltihaplanması ve fibroza yol açacak şekilde hasar görmesi kaçınılmazdır. Bahsedeceğim bitkiler arasında karaciğer koruyucu özellikleriyle en çok araştırılan bitki olan süt deve dikeni yer alıyor. Süt deve dikeni, yağların ve lipidlerin oksidasyonunu engelleyen silimarin adlı güçlü bir antioksidan içerir. Aynı zamanda iltihaplanmayı modüle ederek yağlı karaciğer tedavisinde faydalı olabilir ve karaciğer fibrozunun modülatörü olduğu için siroz nedeniyle oluşan rahatsızlıkları hafifletir. Süt deve dikeni tohumları, silimarin içeriği açısından en yüksek konsantrasyona sahip olup genellikle tüketilir. Bu tohumları günde üç yemek kaşığından fazla tüketmemek önemlidir. Tohumlarını demlenerek tüketebileceğiniz gibi yemeklerde, yoğurtta veya salatada da kullanabilirsiniz. Demleme için her bir çorba kaşığı tohuma bir çorba kaşığı su ekleyin ve beş ila on dakika demlemeye bırakın.
Süt deve dikeni tohumlarını yaz aylarında bahçenize ekecek şekilde yetiştirebilirsiniz. Çiçekleri, yaprakları ve kılçıkları pazı gibi yenilip pişirilebilir. Ayrıca süt karaciğeri, safra üretimini uyaran sinarin adlı bir başka antioksidan içerir. Bu antioksidanlar sindirim ve detoksifikasyon için önemlidir. Evde süt deve dikeni yetiştirmek için ılıman bir iklim gereklidir ve büyümesi on aya kadar sürebilir. Yaz aylarında süt karaciğerini ekecek şekilde yerleştirebilir, kışın ise soğuktan korunması için içeri taşıyabilirsiniz. Bu bitkiler büyük olduğundan en az kırk litrelik saksılara ihtiyaç duyacaktır. Jasper tohumları da faydalı özelliklere sahiptir ve omega altı yağ asitleri ve elektrik asidi adı verilen bir antioksidan açısından zengindir. Bu maddeler iltihaplanmayı düzenler ve yağlı karaciğerin ilerlemesini engeller. Tohumlarındaki antioksidanlar sayesinde meyvelerinin tüketilmesi tavsiye edilir. Jasper bitkisi kolayca yetiştirilebilir ancak geniş alana ve bol ışığa ihtiyaç duyar. Soğuk meyvelere ihtiyaç duyarlar ve sıcak olmayan bir ortamda iyi büyürler. Jasper ayrıca sindirim ve detoksifikasyon sırasında oksidasyonu azaltan elektrik asitleri ve diğer antioksidanlar açısından zengindir. Bu özellikler karaciğerin yağ birikimini düzenler ve iltihabı modüle ederek yağlanmayı engeller. Meyvelerinin tamamı tüketilebilir ya da suyu içilebilir. Yaban turpu, karnabahar, lahana, Brüksel lahanası ve brokoli gibi turpgiller, izotiyosiyanatlar ve glutatyon içerir. İzotiyosiyanatlar, toksik maddelerin metabolizmasını modüle eder ve karaciğer hücrelerinin oksidasyonunu engeller. Glutatyon, en güçlü antioksidanlardan biridir ve toksinlerin ve kanser hücrelerinin yok edilmesinde kritik bir rol oynar. Bu bitkiler, kırmızı ya da düşük ısıda pişirilerek tüketildiğinde tüm besleyici özelliklerini korur. Yaz ortasında ekilen turpgiller, kışın yetişmesi için idealdir. Bu bitkiler oldukça büyük olduğundan, sınırlı alanlarda yetiştirilmesi zor olabilir. Ancak karalahana, her yerde yetişebilen, hızlı büyüyen ve sağlıklı bir seçenektir. Sebzelerin meyveleri, karaciğeri uyarır ve toksik maddelerin suda çözünebilen hale dönüşmesini sağlar. Bu maddeler idrar yoluyla atılır. Karaciğerin sağlığını destekleyen naringin ve naringenin gibi antioksidanlar açısından narenciye bitkileri ve bakla bitkileri oldukça faydalıdır. Bu bitkilerin aşırı tüketimi ek etkiler yaratabilir. Örneğin, alışılmadık bir müshil etkisi ya da kan basıncını artırma ve kan şekeri düzeylerini düşürme gibi sonuçlar görülebilir.
Şeker, demir hindi, zencefil ve diğer karaciğeri iyileştiren bitkilerle birlikte kullanıldığında, bu bitkiler bazı ilaçlarla uyumsuz olabilir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız ya da yorumlarınız varsa aşağıda yazabilirsiniz. Hepsini okumaya ve cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.